Da işlerken kanaatin Hazreti Meryem'e kazandırdıklarını, Simyacı kitabında da kanaatin büyük hazinelerin kapısını açtığını, çünkü hazine aramak, hazineye bulmak ve hazineye ulaşmak için yani kilometrelerce, binlerce kilometre yollar kat edip binlerce çile çektikten sonra aslında hazinenin kendi bulunduğu yerde, önceki yerleşim yerinde ve çok basit bir yerde olduğunu görmüştük, öyle değil mi? O kadar yol kat etmek o hazineyi görmek içindi. Oysa ki hazineyi yakınında arasaydı o kadar yol kat edip o zahmeti çekmemiş olacaktı. Tıpkı bizim de yakınımızdaki küçük görüp de küçümsediğimiz nimetlerin aslında bizim için ulaşan devasa zinetler olduğunu farkına vararak aslında çok daha kısa sürede çok uzun yollar kat edebileceğimiz gibi. Ağzına sağlık Nuray, Yağmur. Evet, çok güzel değerlendirdiniz. Nuray, ekleyeceğin başka bir şey var mı tatlım?
Şu anlık yok hocam. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Emeğine sağlık. Evet, söz almak isteyen kardeşim.